Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Mert Gültaş sinirlenmeme challenge oynayacağız. Onun kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Bu videoyu kesinlikle sinirlenmeden izleyemezsiniz. Öncelikle hazır sinirlenmemişken bir kanala abone olur musunuz? Ne o abi, bir şeyler dizmiş oradan. Sürekli fırlatıyor. Düşmedi. İkinciye düşer. İkinciye düşmesi lazım.
Ne?
Düşmemiş olabilir. Üçüncüye kesin düşer. Düşmeyecek.
Ne?
Birazdan düşmesi lazım artık onun. Altına yapıştırıcı mı sürdünüz? Nasıl düşmüyor?
Ne?
Güzel kardeşim.
Nasıl ya?
Bir an ben challenge olduğunu unuttum.
Nasıl düşmedi harbiden?
Ufaktan bir sinirlenme oluyor gibi olsa da aslında sinirlenmedim. Uyarı. Rahatsız edici video. Uçak geliyor. Uçak yere inecek. Uçak yere değmedi. Yere değdiğini neden görmedim? Şimdi yere değmemiş gibi oldu benim için.
Neden?
Bak o işlem yarım kaldı. Mesela şimdi ben böyle elimi alkışlamaya doğru götürsem ve bir anda görüntüyü kessek hoş olur mu? Yani o işlemin tamamlanması lazım. Bak nasıl hala tamamlamıyorum işlemi? Bir tutuldun mu? Ben kendim tutuldum ya. Bir alkışlayayım bari. Yukarıda ne yazdığını şu an hiç okuyamayacağım ama videoyu izleyince zaten anladım. O kolayı falan böyle açarsın kapağını, o kopmaz ya bir parça.
Oh.
Parçanın kopmayacağı tutar. Bir anda dünyanın en güçlü parçası olur.
Aa.
Güzel yumurta. Ee, ne olmuş o ya öyle? Abi su olmuş bildiğin.
Ay.
Hani pişmemiş gibi de değil ama o içindeki su nereden geldi?
İğrenç.
Burrito'yu ortadan yiyorum çünkü yapabiliyorum. Yani abi hani hoş değil. Evet ben de bir Hatay soslu dürüm alırsam onu ortadan yiyebilirim.
Ya.
Ama yemiyorum. Neden? Hoş değil yani. <laughs> Rahatsız edici olur. Mesela şimdi ben muzu açsam şöyle, evet ortasından ısırabilirim ama niye ısırayım ki? Aa, parmak arası terlikle çorap mı?
Evet, niye?
Ve ıslanmaya yakın bir çorap. Abi parmak arası terlikle çorap zaten benim için yeterliydi yani. Hani ıslanmasına falan gerek yok. Bu arada ben bazen evde parmak arası terlik giyiyorum. Ama şöyle giyiyorum, hani keyfi olarak giymiyorum da aman acele bir terlik lazım oldu falan, o zaman giyiyorum. Çünkü şimdi terlik lazım. E, parmak arası terlik var. E, ayağımda çorap var. E, çorabımı çıkarayım. Zaten işim on saniye sürecek. Arabaya servise geldin. Ne aldın? Dondurma. Tamam. Nasıl bir hareket ya? Abi <laughs> ya dondurmayı niye avuçladın?
Ee, ya.
Beni gıcık etmek için. Bir de tersten yedin. O zaman dondurma kısmına gelince çöpe at. Ne geliyor? Salatalık mı o? Blender'a giriyor herhalde salatalık da. Abi ortaya düştü. <laughs> Bıçağa değmedi, gördünüz mü?
Ya.
Sekiyor ama bıçağa değmiyor. İşte videonun başında bahsettiğim şey, yani bir aksiyonun tamamlanması lazım. Eğer onun tamamlandığını göremezsen sinirlenirsin. Tesla versus pizza mı? Niye böyle bir şey yaptınız? Abi şu an var ya rahatsız oldum ya. Güzelim Tesla'nın o kapısının arasına pizza sıkıştırmanın mantığı nedir?
Ya. Öf.
Bir mantığı varsa söylesin birisi lütfen.
Hmm.
Sinirlenmemeye çalış. Tamam. Dur, sinirlenmemeye çalışıyorum şu an.
Ne?
Oo, bu şey gevrek koymuş, süt bitmiş. Tamam, hiç umurumda olmaz, sen yiyeceksin çünkü. Hidrolik preste ama bak bunlar bozulursa.
Aa.
Öyle sıçraması hiç hoş değil.
Ben o hidrolik preste böyle bir şeylerin ezilmesini istiyorum bak. Bir şeyler böyle sıçrayınca olmuyor. Bak sinirlendim, parmağımın şurasını ısırdım, acıdı.
Gerçekten.
Durduk yere canım acıdı. O silme protein tozu. Aa, spora giden agalar bunu bilir. Dök ama olmayacak.
O nasıl oraya gitti?
Değil mi? Olmayacak değil mi diyecektim. Ben düşme görüntüsünü göstermeyecek sandım da keşke göstermeseydi ya. Abi yalandan düştü. Tamam. E, böyle böyle falan <laughs> hareketler. Sonra kolanın üstüne yattı.
Böyle falan anlamadım.
O ne alaka harbi?
Basket maçında ne olmuş olabilir ki? Aa, o kıza pas verdiler. Tamam, şut. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
O neresine çarptı?
Gibi. Bak büyük gıcık oldum. Sen o, o topa niye blok atıyorsun abi? Yani o topu bloklamaman gerekmiyor muydu sence?
Gerçekten.
Aa, bardaktan bardağa su aktarmak neden imkansız ya?
Ya.
Ayrıca o peçete havluyu öyle koparmak da imkansız. Islak çorapların beni hiç alakadar etmiyor şu an. Islak sweatshirt'ün biraz gıcık etti ama senin mesela bak böyle düşünürseniz aslında işin bug'ını çözmüş oluyorsun.
Ya. Gıcık ediyor harbi.
Mesela videoyu izledik, bizi gıcık etmek için gitti çoraplarla suya bastı. Ha, evet biraz böyle bir tutuluyorum ama şöyle düşün. Benim çoraplarım değil ki senin çorapların. Ben ne sinir olacağım kardeşim, sen sinir ol.
Harbi.
Böyle yaklaşmamız lazım. El frenini çekince o kolluk kalkıyor değil mi? Çok saçma bir dizayn hatası. Da araba dökülüyor ya. <laughs> Araba bayağı sinir bozucu. Neyi açarsan aç gidiyor. O düğünde pasta yeme zamanı ne oluyor orada ya? Abi şu an bir şey diyeceğim. Bir tek sen eğleniyorsun şu an. Düğünde yaptığı harekete bak. Kendi kendine bir anda pasta savaşı ilan etti.
Ya.
Orada pastayı dağıttı. Kimse gülmedi, bir tek adam eğlendi. Telefonun ekran koruyucusunun çıkarılması, yani çatlaması biraz gıcık edici değil mi sizce de ya? Yani normalde direkt çıkıyor olması lazım da.
Yo, bence rahatlatıyor.
Bu bir garip. Bunun tarihi mi geçmiş, ne olmuş? Çatlaya çatlaya çıkıyor da çok da umurumda değil yani. Aslında benim telefonumun kılıfı değil.
Beni rahatlattı öyle.
O ne be? Süt ekşimiş. Şuna bak, topak topak olmuş. Hayır onu içme. Hayır yalan söylüyorsun, içmedin değil mi? O içilmez çünkü. Zehirlenirsin. O ekşimiş sütün kokusu geldi bak.
Ne?
Ekşi ekşi. Aa, adam topu attı çocuklar yakalasın diye de abi şimdi gerilip gerilip monitörü bir kıracağım şimdi o olacak. Sence de o top çocukların hakkı değil miydi? Sen niye o topa atladın da hemen aldın onu oradan? Ha güzel kardeşim. Hmm. Bak bu, bu işte bu var ya, bu, bu çok sinir bozucu bir şey ya. Böyle testereyle bir şey kesersin.
Evet.
Böyle gitmez testere.
Dağa gitmiştik.
Takılır, sen bir sinirlenirsin falan. Ama oynatamazsın da testereyi yerinde.
Dağa gitmiştik.
Onu tekrar böyle çıkarıp tekrar takman gerekir.
Orada da öyle olmuştu.
Çok sinir bozucu. O yüzden testereyle falan uğraşmayın. Yine mi bardaktan bardağa akamayan şeyler ya? Ya bardaktan bardağa akmıyor abi, hızlı dökmen lazım.
O arkadan gidiyor.
Sen silgi silmez ya da ne bileyim sayfayı yırtar falan, çok sinir bozucu.
Ya bulaştırıyor.
İskambil kartlarıyla nasıl sinirimi bozabilirsin ki? Kartları bir alıyor alamıyor ama bak. Bak bilerek yapıyor bak.
O o çok sinir bozucu.
<laughs> Sonuncuyu da alsana. Sonuncuyu yerden aldığını görmedim. Yani başlayan aksiyonun bittiğini göremedim. Eminim şunu her sabah yaşıyorsunuz. Abi kaşar keserken bir anda bıçak boşa düşer ya böyle. Bir düzgün kesemezsin. Niye öyle oluyor? Düzgün başlıyorum kesmeye, bir anda tak diye atıyor bıçak. Daha bunu bu sabah yaşadım.
Ya.
Stüdyoda biliyorsunuz benim terasta işte kaktüsler falan var ya. Birkaç tanesini aşağı götürüyordum, düşürdüm. Sonra yerler toprak oldu. Aldım bu süpürgeyle faraşı. Abi süpürüyorsun. Böyle geri çektiğin zaman orada bir çizgi toz kalıyor. Onu süpürüyorsun, geri çekip bir çizgi toz kalıyor. Yani o orada bir çizgi toz kalacak. Bu işin kuralı bu. Aa, bu videoları görmüşsünüzdür. Böyle kum işte garip bir sopayla falan düzlüyorlar önce. Ondan sonra güzel güzel şekiller çıkarıyorlar falan. Ama bu video onlardan değil işte. <laughs> Bu video sinirinizi bozacak çünkü. Dünyanın bence en sinir bozucu görüntülerinden bir tanesi de bu makine var ya, parçalayıcı.
Kaç mı attı o?
Ona balon, top, yumurta falan atılması. Çünkü yuvarlak olduğu için hiçbir şekilde takılmıyor ve hiçbir şekilde patlamıyor. Şu an gerçekten şey oldum ya. <laughs> Ya sinirlendiğim gibi de çok rahatsız da oldum. Karşınızdaki kişi diye konuşursa olmaz. Ay, karşındaki kişinin konuşurken yüzüne tükürmesi.
Pı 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 pı. Al sana. Pı pı.
Arabada bir bardak kahvenin ne işi var?
Sana diyorum ki pı pı.
Arabada bardakla kahve içilmez bak. Dökülecek, dökülüyor. Ama sinirlenmemek elde değil. Neyse, niye sinirleniyorum ki? Benim arabam değil sonuçta. Ne kadar dayanabilirsin? Ne kadar dayanabilirim? Bakalım ne kadar dayanacakmışız. Tamam, KitKat'ı aldın. Abi o beni artık sinirlendirmiyor. Yani normalde kırılıp yenmesi lazım ama hiç umurumda değil.
E ben de öyle yapıyorum.
Tamam, bu fortune cookie'ler.
Evet.
Yani şöyle açıp yesen iyi olacaktı. Şu ana kadar iyi dayandım ama domatesin şöyle ezilmesi beni gerçekten sinirlendiriyor.
Aa.
Bak elim ayağım titremeye başlıyor. Abicim bıçakla bastırmayacaksın. Bıçak dediğin şey şöyle şöyle yaptığın zaman keser. Bak böyle kesemez. Şu görüntüde rahatsız olmayacak insan tanımıyorum. Bak. <laughs> Bak tüylerim diken diken oldu. Aa, tırnaklarım.
Of.
Bir de böyle o tırnağın geriye doğru katlanır ya. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Sinirlenmeme challenge yapmaya çalıştık. Yani ben sinirlendim. Umarım siz sinirlenmemişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Eğer dediğim gibi eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Acilen
Evet arkadaşlar, bu videom da bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.